Ah benim güzel yavrum. Ah babaannesinin bir denesi. Her şeyleri saklamış, bize bir şey belli etmemiş. Ah kuzum benim.
Ya ben nasıl göremem ya? Ben nasıl fark edemedim böyle bir şeyi? Ah benim salak kafam ya!
Tamam ya tamam, bugün doktora gideceğiz işte. Bir bakalım. Ne var ne yok. Doktor söyleyecek işte.
Doğru diyorsun oğlum, kötü düşünmeyeyim. Maşallahı vardır benim torunumun. İnşallah bir şeyciği çıkmayacak.
İnşallah ana inşallah inşallah.
Günaydınlar herkese. Günaydın. Günaydın. Abi günaydın.
Günaydın.
Melek nasıl oldu? Daha iyi mi?
İyi, daha iyi olacak inşallah.
Amin, amin inşallah, inşallah. Ana, abi. Ee, ben gece Dudu'yla konuştum. Böyle ayrı gayrı olmuyor artık. Şu bizim düğünü bir an önce kuralım diyorum.
Fesubhan.
Büyük düğün mü kuracaksınız abi?
Neden kurmayacakmışız Gülsiye?
Yani şimdi Elvan ablam da...
Elvan benim için çok mazide kalmış biri. Artık o üzülmesin diye bana aslanlar gibi oğlan verecek kadınımın üzülmesine izin vermeyeceğim.
Yahya, böyle şeyleri ulu orta değil de daha münasip bir yerde konuşsak olmuyor mu oğlum?
Niye abi? Burası benim evim değil mi? Kendi evimde gizli saklı iş mi çevireyim?
Evin evin de Elvan'ın da evi ya. Kıy işte nikahını bir yerde bitsin gitsin.
Bir nikah mı? Benim oğlumu doğuracak kadın şöyle anlı şanlı düğün hak etmiyor mu diyorsun yani abi?
Benim ne dediğimi sen iyi biliyorsun Yahya, beni konuşturma.
Söyle abi, konuş. Ne diyeceksen de.
Ulan! Bütün kasaba aylardır sizi konuşuyor. Arkanızı nasıl toplayacağımızı, millete ne diyeceğimizi bilemedik. Sanki ortada çok normal bir durum varmış gibi de bir de düğün edeceğim diyorsun. Kış da nikahını bitsin gitsin. Karışanı yok, görüşeni yok. Bak Elvan'ın kalbini kırarsan var ya ben de senin kalbini kırarım ha. Şimdi ailece kahvaltı edeceğiz. Sen de müstakbel karını etmek istersin herhalde.